Adnan Karaoğlan, şu Urfalıyım. yirmi iki yaşındayım. Siverek'in Örgülü köyünden yaşıyorum. Siverek Örgülü köyünden doğdum. Doğduğum yerden ilk öğretim ve ortaokulumu tamamladım. Soru sor abi, böyle olmuyor ya. Ailem Siverek'te yaşıyorlar. Altı kardeşiz. Dedem ninemle biz birlikte yaşıyoruz. Babam çiftçilikle uğraşıyor. Altı kardeşiz. Üç kız, üç erkeğiz. En büyükleri benim. Bir bacım evli, diğerleri daha küçük. Bir tanesi benle çalışıyor burada. Diğerleri zaten küçük okula gidiyorlar. İlkokul, ortaokulumu doğduğum yerde okudum. Lisemi Siverek merkezde okudum. Üniversitemi Afyon Kocatepe Üniversitesi'nde okudum. Banka ve sigortacılık bölümünü. Eğitim hayatımı okurken burs çıktı. Ee, babamın çiftçilik ve bu işle uğraştığı için fazla gelirimiz olmadığı için burs bana bayağı bir yararı oldu. Alamadığım kitapları onunla aldım. Bir ortama girdiğim zaman o bursla gittim. Üniversite hayatında K Y K yurdunda kaldım. Kağıt topçuluğu fazla yapmıyorum. Ara dönemlerden geliyordum, yaz dönemlerden geliyordum. Üniversite bittikten sonra yapmaya başladım. K P S S'ye girdikten sonra. K P S S'de atanma gelmeyince bu işi yapmaya başladım. Sürekli olarak desek iki üç aya yakındır sürekli yapıyorum. Diğerleri ara tatillerde, yaz tatillerde öyle bir ay, iki ay yapıyordum. İşte yazın hazırlandım. Bittiği gibi yazın çalışıyordum. Bir buçuk ay, iki ay kala eve geldim. Evde öyle çalıştım. Umudum hiç yok. Az bir puan aldım. O puanla da atanması biraz zor, imkansız. Şartlara bağlı. Hazırlanmayı düşünüyorum da. Bakalım.
Kışın az çalışıyoruz, yazın daha fazla çalışıyoruz. Kışın sekiz gibi çıkıyoruz, beş gibi işi bırakıp geliyoruz. Yazın ise yedi gibi gidiyoruz. Akşam gene yedi, yedi buçuk gibi geliyoruz. Günde ortalama değişiyor on iki saat, on bir saat. Ailemin genellikle çoğu bu işle uğraşıyor. Amcam olsun, kuzenlerim olsun, babam olsun. Hepsi bu işte çalışıyorlar. Bu işi kendim bulmadım. Bütün akrabalarım zaten bu işten çalışıyordu. Ben de ara tatillerde buraya geldiğim için K P S S'den sonra bu işe başladım. Aynen öyle yapıyoruz. Hepimiz topluyoruz, getiriyoruz. Memlekette tar- toprak vardı ama işlemiyoruz hiç. Öyle taşlı olduğu için uğraşmak istemiyoruz. Kağıtçılıkla uğraşıyoruz, kağıt topluyoruz. Evde, köyde işte hayvanlar var. sekiz on tane öyle onlara bakıyoruz. Ankara'da beş altı senedir buraya geliyorlardı. Önceden İstanbul'da yapıyorlardı. Burada akrabalar olduğu için akrabaların yanına geldi. Buraya alıştıktan sonra iş, işe alıştılar. Bir daha başka yere gitmediler. Burada yedi gibi kalkıyoruz, kahvaltımızı yapıyoruz. Kahvaltımızı yaptıktan sonra yedi buçukta yola çıkıyoruz. sekizde yap, iş yapacağımız yere varıyoruz. sekiz gibi arabalarımızı alıyoruz, dolaşıyoruz. Bir buçuk saat, iki saat arabayı doldurduktan sonra boşaltmaya geliyoruz. Öyle bir sefer daha atıyoruz. Gene öğlen on iki, on iki buçuk, bir arası öğlen yemeği yiyoruz. Ee, öğlen yemeğimizi de işteyken işte yapıyoruz. Sabah kahvaltısında yumurta kırıyoruz, poğaça falan alıyoruz. Öğlen yemeğinde ise yoğurt alıyoruz, zeytin alıyoruz, peynir alıyoruz. Ee, yanımızda tüple götürüyoruz. Kendi çayımızı orada yapıyoruz. Öğlen o soğukta sıcak çay iyi geliyor. Öyle yapıyoruz.
Çok sert ya.
Al çay iç çay.
Abi ben içmiyorum.
Çay iç çay.
Abi ben içmiyorum abi, sağ ol. Tabii tabii.
Öğlen yemekten sonra gene iki turlama daha yapıyoruz. Kışları beş, beş buçukta gibi işi bırakıyoruz. Yazları ise yedi, yedi buçukta işleri bırakıyoruz. İşleri bıraktıktan sonra bu sefer transite yüklüyoruz malımızı. Yükledikten sonra geliyoruz. Günde kişi başı yüz elli kilo kağıt topluyoruz. elli yetmiş arası da plastik topluyoruz. Bu topladığımız malzemeyi Kaldığımız yere getiriyoruz. Buradan da fabrikaya gidiliyor. Geri dönüşüm olarak geri geliyor. Fiyat yükseldiğinde günlük kazancımız ortalama doksan yüz de oluyor. Fiyatlar düştü mü seksen, yetmişe, altmışa düşüyor. Fiyatların farklı sebebi pandemi döneminde çok e, artmaya başladı. E, iş olmayınca fiyat artıyor. İş oldu mu fiyat azalıyor. İşin olmadığı zamanlarda fiyat artıyor. İş olduğu zaman da fiyatlar azalıyor. Elde ettiğim parayı aile gelirim için e, kullanıyorum. İki ay çalıştıktan sonra memlekete gidiyoruz zaten. Bir ay, bir buçuk ay oradayız. Annem, e, kardeşlerim, ninem oradalar zaten. Onlar çalışmadığı için onlara gelir kaynağı olarak gidiyor. Yazın bu işe gelmiyoruz. Urfa'ya gidiyoruz. Urfa'da biraz kaldıktan sonra mevsimlik işçi olarak Malatya'ya, Ordu, Düzce'ye gidiyoruz. Malatya'da kayısı işi yapıyoruz. Ordu, Düzce'de de fındık işine gidiyoruz. Eylül-Ekim ayına kadar. Eylül-Ekim ayına memlekete geldiğimiz zaman Eylül-Ekim ayından sonra kağıt toplama işine geliyor. Onlar ortalama değişiyor. Malatya'dayken yevmiye olarak çalışıyoruz. seksen seksen beş civarıydı. Fındığa gittiğimiz zaman doksan doksan beş civarı. Vallahi bir senede kendi yatağımda bir senede bir ay olabilir ya da olmayabilir. Ondan sonra zaten yazları dışarıda mevsimlik işçi olarak, kışları da Ankara'ya kağıt toplamaya geliyoruz. İki ay çalışıyoruz, yirmi gün evde oluyoruz. Ondan sonra yazları dört beş ay dışarıda oluyoruz. Ee, Mayıs ayında çıkıyoruz işte, Malatya'ya gidiyoruz. Mayıs ay, Malatya kayısı bittikten sonra e, Düzce'ye gidiyoruz, Ordu'ya gidiyoruz fındık işine. Eylül-Ekim ayına beşinci ayda çıkıyoruz işte, onuncu ayda geliyoruz. beş ay hep dışarıdayız. Bu iş tabii ki de yorucu. Ee, o kadar okul okumuşum. Yani en azından bir masa başında sekiz beş mesaisini, hafta sonu tatilini, e, dört beş ayda bir evde bir ay yatmamak da değil de yıl boyunca akşamları kendi evime gitmek, kendi yatağımda yatmak istiyorum. Karşılaştığım ilginç anların bazı kendini beğenmiş insanların e, kağıt topladığı için seni hor görmeleri ya da dışarıda gelmiş gibi gözüyle bakmaları.
Akşam yemeğini bazı arkadaşlar dışarıdan istiyorlar. İşte lokantadan gel getiriyorlar. Biz öyle yapmıyoruz. İlk hafta yaptık da yemekte yani kağıtçılara gelmiş gibi davranıyor. Öyle rastgele tuzu yok, tadı yok. Biz de öyle yapacağımızda oraya para vereceğimize dışarıdan e, paramızla eşyalarımızı alırız. Geliriz burada biz yükleri boşaltana kadar amcam, büyük amcam yukarıda yemeği yapıyor. Biz e, banyo yapana kadar işte yemek de oluyor. Yemeğimize oturuyoruz. Ev tadında bir yemek yiyoruz. E, akrabalarla birlikte kalıyor zaten. Büyük amcamla babam bir de kuzenim, kardeşim ayrı odalarda. Odaları biraz daha büyük. Benle küçük amcam başka bir odada kalıyoruz. Küçük bir odada kalıyoruz. Diğerleri de başka bir odalarda kalıyor. O şekilde kalıyoruz. Apartman şeklinde. Bu işi yaparken insanların bakış açısı bazılarının çok iyi. E, samimiyetleri, yaklaşmaları çok iyi. Bazıları ise yani yanında geçmeyecek kadar çirkin bir şekilde bakıyorlar. O bakışları insanın kötülüyor, insanın çalışmaktan alıyor. İnsanın başkalarının öyle sana ters ters bakmaları e, bazen sinir oluyorsun, oturuyorsun işte keşke ben onların yanında olsaydım, onlar benim yanımda olsaydı, nasıl bir düşünceye giriyorsun işte. Değişik değişik düşünceler kuruyorsun. Bu insanın zoruna giriyor. Ama iyi yaklaşan insanlar da var tabii ki. Onlar öyle yaptığın zaman sen daha işine koyuluyorsun, daha iş yapabiliyorsun. O günün daha iyi geçiyor. Daha iyi bir mal getiriyorsun, daha iyi bir yövmiye alıyorsun. Öyleleri var nadiren. Mesela seni orada o sokakta e, çalıştığını görüyorlar. E, bir yere giriyorlar işte, bir e, dürüm olsun, bir çorba olsun alıp getiriyorlar işte, al bunu benden ye, sıcak tutsun diye. Onu verdikleri zaman bayağı bir mutlu oluyorsun işte. Bu işi yapıyorum mesela, dışlamıyorlar, bizi düşünüyorlar. E, bizi en azından kendilerinde sayıyorlar diye bir düşünce veriyor. Bir mutluluğa varıyorlar.
Uşağım, ekmek vereyim mi? Enişte mi?
Pandemi sürecinde zorluklar tabii arttı. Ee, bu işte çalışıyoruz mesela. Haftanın altı günü çalışırken pazar günü kendimize dinleme veriyorduk. Ama sokağa çıkma yasağı gelince işler daha kısıtladı, işler daha kapandı. E, hafta sonu bir gün dinleme yaparken e, sokağa çıkma yasağının dolayıyla iki gün yaptılar. Cumartesi yeni boş boş burada oturuyoruz işte. Biz çalışmak için geldik işte buradayız. E, Belirli bir yerler mesela lokantalar, restoranlar hepsi kapandı. Bundan dolayı işler de kısıtladı. Pandemiden dolayı biraz zaman geçtikten sonra yasak da bayağı bir koysalar burada kalacağız. Yani kimin de nerede olduğumuzu bilmeyecekler. Kimse bir yardım elini koşmuyorlar mesela. Sadece yasağı koysunlar yeter diyorlar. Öyle bir düşüncedeler. Kimin nerede olduğunu bilmiyorlar. Pandeminin zararları bundan ibaret yani. Ya ihtiyaçlarımızı sadece market ihtiyacı diye çıkıyoruz ya da dışarıdan e, ekmekçi işte ekmek getiriyor. Onların da izin belgesi olduğu için çıkabiliyorlar. Biz çıkamıyoruz işte. O kadar. Ahmet Kaya seviyorum. Ahmet Kaya dinliyorum. Daha Türk halk müzikleri dinliyorum. Duygusal müzikleri dinliyorum. Müslüm'ü dinliyorum. Beşiktaş tamamını tutuyorum. Bu sezon valla son iki haftadır bayağı bir iyi gidiyor. Böyle devam ederse güzel bir şekil olur diye düşünüyorum. Beşiktaşlıyım. İmkanım olsa mesela bir Beşiktaş maçını e, kendi stadyumumdan izleme imkanım olsa gidebilirim. Aileme yakın bir yerde çalışmak isterdim. E, kağıt toplayarak değil de masa başında e, herkesin yaptığı bir işin, temiz bir işi, e, sabah takım elbisemle ya da temiz bir elbisemle işe gitmeyi, kendi yatağımda yatmayı gelmiyor. Şartları değiştiğinde yanımda akrabalarımı göndermek, görmek istiyorum. Bana yardımcı olanları görmek istiyorum. Sırdaşımı olanı, arkadaşımı olanı görmek istiyorum. Bu işte çalışanları işte <clears throat> bir gün imkanım olursa ben de benim oraya geldiğim, bana sağlanan şartları da bir gün bir kişiye ben de sağlamak istiyorum. Bu şartlarda yaşamak istiyorum ben. Daha farklı bir dünyada olduğumu düşünüyorum. Onların daha iyi şartlarda, daha iyi yerlerde hizmet aldığını düşünüyorum. Benim ise daha iyi olmayan şartlardan yaşadığımı düşünüyorum. Onlardan sanki farklı bir dünyada geldiğim gibi düşünüyorum. Onlar ferah içindeyken ben huzursuzluk içindeyim. Onlar temiz işle, elbiselerle işe gelirken ben kirli elbiselerle işe gidiyorum. Onlar mesela Kendi iş yerleri, kendi güzel evlerinde, kendi güzel yataklarında kalırken ben başka yerlerde kötü işlerin içerisinde hep kirli bir elbiseyle işe gidiyordum. Tabii onları da düşünüyorum. Yanımda mesela temiz biri ya da altında mesela hayal ettiğim bir araba olduğu zaman yanında geçiyorlar. Bir an düşünüyorum mesela işte hayalimi, hayal kurduğum şeyi adam yaşıyor işte. Sonra diyorum ki en azından ben mutluyum, huzurluyum. Ona sorsam huzurlu mu, mutlu mu diye kendi kafamdan geçiriyorum. Yani dışarıdan baktığımız zaman çok mutlu olduğunu gözüküyorlar. Çünkü temiz elbisesiyle, altındaki arabayla işte e, işine gidiyor, geliyor işte. İstediği yerde istediği yemeğini yiyor. Dışarıda öyle gözüküyor ama içinde ne olduğunu bilemem. Huzursuz mu, mutsuz mu? Mesela bazıları var hiç çalışmıyor mesela, benden daha kötü durumda ya da daha zor durumda. Ben gene onları gördüğüm zaman da halime çok şükür ediyorum mesela. En azından çalışabilecek kapasitem var, elim var, ayağım var, e, gücüm var. En azından çalışıyorum, başkasına muhtaç olmuyorum ya da başkasına hep gözüm mesela bir parça ekmek gelmese aç kalırım diye düşünmüyorum. En azından çalışıyorum, çalışabiliyorum diye. O anda bana mutluluk veriyor. İçimde mesela gülücükler uçuşuyor, huzurluk veriyor o zaman da. Bir hayalim olsa bitirdiğim, bitirdiğim bölümü banka ve sigortacılık bölümü, sigortacılık bölümü ile alakalı kendimin, kendi şahsıma, kendi memleketime yakın bir acente ya da bir sigorta şirketini açmayı hayal ediyorum. Öyle bir hayalim gerçekleşseydi çok mutlu ya da e, çok temiz daha bir iş yaptığımı düşünebilirim. Hepsi tanıdık olduğu için, hepsi aynı toprakta olduğu için ilişkileri iyi. Büyüğe e, abi diyorlar, küçüğe küçüğe diyorlar. Büyük ve küçük saygısını biliyorlar. E, te, güzel bir çerçevede uyguluyorlar. Kimseye bir saygısızlık ya da kimseye bir huzursuzluk vermiyorlar. Zaten huzursuzluk verecek şekilde de olamıyorlar. Sabah yedi gibi çıkıyorlar, akşam yedi buçuk sekiz gibi geliyorlar. O yorgunluktan gelip hemen iki lokma yemek yiyorlar. Zaten yataklarına geçip yatıyorlar. Kimseye huzursuzluk verecek ya da kimseye rahatsız edecek diye bir imkanları da yok zaten. Seslenmek isterim tabii ki de. Mesela yükseğe çıkan biri ya da koltuk sevdası olan biri direktmen kazandığı gibi gözünü kağıtçılara ya da sokaktaki e, kağıt toplayanlara dikmesinler. Dışarıda e, değişik değişik olay yapanlar ya da hırsızlık yapan ya da Hiçbir zarar mesela yaklaşmıyorlar ama zararı gelmeyen, kağıt toplayan, ekmeğini e, çöpte çıkartan insanların üstlerine gidiyorlar. Dışarıda mesela çalışıyorlar bazıları. Gidip çuvallarını atıyorlar bir köşeye. Bulandıkları arabaları da e, alıp götürüyorlar. Çalışmalarına izin vermiyorlar. Bunların düzeltmesini ya da belirli bir yerlerin verilmesi, bunların burada çalıştırmasını izin verseler daha iyi olurlar. Arabalarını alıp götüreceğlerine güzel bir dille ya da şurada çalışma mesela, şurada şunlar var mesela deseler, başka yere, başka bir yere git deseler daha iyi. Zor durumda olsam bile mesela kağıt toplasam bile e, ülkemi çok seviyorum. Ülkemin e, bir bireyim. Ülkeme karşı mesela bir zulümlü asla kabul etmem. Ülkem başka ülkelerinde iyi ferah içinde olan ülkelerde bile değişmem ülkemi. E, bir insanıyım, ülkemi sevdiğim için ülkeme laf getirmesini istemem.